Hazır mısınız? Hadi başlıyoruz.
Merhaba sevgili arkadaşlar, Danışan Soruyor bölümümüze hepiniz hoş geldiniz. Astroloji Türk Akademisi'ndesiniz. Ben astrolog ve tarolog Gizem Yılmaz. Şimdi sizler de, sizlerle birlikte şu anda bu durumu neden yaşıyorum sorusunu sormuş olan bir danışanıma cevap veriyor olacağız. Açılımını yorumluyor olacağız. Şimdi öncelikle ilk defa şu an bu videoyu izleyen kişiler için kısaca bir bilgilendirme yapayım. Danışan Soruyor bölümümüzde Instagram hesabımız Astroloji Türk sayfamızda ilk önce sizlere bu paylaşımı yapıp sizlerin yorumlarını alıyorum. Öğrencilerim ya da beni takip eden tarot yorumcularından fikirlerini, yorumlarını alıyorum ve daha sonra da ben bu şekilde sizlere kendi yorumumu paylaşıyorum. Böylelikle eğer ki sizler işte eğitim almış olabilirsiniz, çalışmaya yeni başlayacak olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Biz bu işi nasıl yapıyoruz? Tarotu, kartları, birleşimi nasıl yorumluyoruz? Sorulara nasıl yaklaşıyoruz? Bunlarla ilgili bizi tanıyan, tanımayan hem de öğrencilerim için de ekstra pratik çalışmaları olması açısından bu çalışmaları yapıyoruz diyebilirim. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Şimdi ilk önce arkadaşlar sorudan başlıyoruz. Sorumuz <clears throat> şu anda bu durumu neden yaşıyorum sorusu. Bir kere evet, öğrencilerim de çok iyi bilirler, eğitimlerde sık sık bahsediyoruz ki e, soru çok önemli ve sorunun net olması gerekiyor. Fakat bazen bazı durumlarda kişiler yaşadıkları e, süreci tam olarak net olarak tanımlayamayabiliyorlar. Bunu belki hepiniz de yaşıyorsunuzdur, yaşamışsınızdır ya da görmüşsünüzdür. Mesela hayatında öyle şey, iç dünyasında, bilinçaltında öyle şeyler gelişiyordur ki bunun ismini net olarak çizemez. Yani ben bunu yaşıyorum, neden yaşıyorum diyemediğimiz durumlar olabiliyor. Bir kere tabii ki mantıken düşündüğümüz zaman aslında bu konular genellikle de spiritüel alanlarla, iç dünyamızda tanımlayamadığımız bir takım enerjilerle bağlantılı konularla ya da açıklayamadığımız enteresan yaşadığımız duygular, hislerimiz, aklımıza gelen düşünceler gibi gibi çeşitli şeylerden kaynaklı olabiliyor. Şimdi bakalım bize bu soruyu soran, şu anda bu durumu neden yaşıyorum sorusunu soran arkadaşımız neler yaşıyor? Ona sorusunun cevabını vermeye çalışalım. Şimdi bu sorunun karşılığında yaptığım açılımda kartlarımı seçerken öncelikle destemin içerisinden böyle bir kart fırladığını belirtmek isterim. Kupa Şövalyesi. Şimdi bir, hepiniz e, tarotla ilgilenenler çok iyi bilirler ki bir kart fırladığında kendiliğinden muhakkak ki bize bir mesaj vermek istiyordur. Daha kartları açmadan ilk aşamada fırladığı için bence, hani o yüzden de sol e, en baş tarafa aldım. Bence bu konuyla ilgili kişinin aslında şu anda içinde bulunduğu durumu özetlediğini düşünüyorum. Bir kere konunun kupalar olduğu için duygularla bağlantılı olduğunu, duygular, duygusal konular, iç dünyamız, hislerimiz, bilinçaltımız, belki rüyalar gibi konularla bağlantılı olduğunu düşündürtüyor bana. Kupa şövalyesi neydi? Burada bir bekleyiş vardı. Nasıl bir bekleyiş? Aktif bir bekleyiş. Aslında kişi belli bir seviye, belli bir konuma, belli bir mertebe ya da belli bir donanıma sahip olmuş durumda ama ilerleyebilmesi için de beklediği bir takım haberler olabilir, gelişmeler olabilir. Ee, bu e, somut olaylarda olabileceği gibi soyut konularda da olabilir. Kendince bir takım mesajlar bekliyor mesela ilerlemek için gibi düşünebiliriz. Bu arada yoğunluğunun daha çok duygularla bağlantılı olduğu, belki ilişkilerle ilgili olduğu da düşünülebilir kupalar olduğu için. Kişinin belki de ilişkiyle ilgili hayatında ya da insan ilişkileri, aşk ilişkileri de olur. Bunlarla alakalı da hayatında belki bazı bekleyişler içerisinde olduğunu, bu sebeple de yoğun bir duygusal durum yaşadığını söyleyebiliriz. Hemen böyle genel olarak yorumladıktan sonra hemen başlıyorum üç kartlı açılımımı yorumlamaya. Şimdi geçmiş hanesinde bir numaralı değnek asıyla birlikte biz burada kişinin geçmişte, yakın geçmişte değil mi? Maksimum bir yıllık süreç içerisinde kişinin hayatında hızlı yeni bir başlangıç olduğunu, hani bir şeyler hızlı bir şekilde cereyan etmiş, ortaya çıkmış. Belki hiç beklemediği birinden ya da hiç beklemediği bir yerden, hiç beklemediği bir şekilde e, bir anda karşısına bir fırsat, bir imkan, bir oluşum çıkmış olabilir ve kişi bunu değerlendirmeyi tercih etmiş olabilir. Bu konuda hayatında geçmişte, geçmişte bir yıllık süreç içerisinde hızlı bir başlangıç yapmış. Tabii biz bunu burada gördüğümüze göre demek ki soruyla da bir bağlantısı var. Bakacağız bakalım nasıl bir bağlantısı var. Şimdi gelelim ikinci hanemize, Ermiş kartı, dokuz numaralı Ermiş kartı. Bize şu anı gösteriyor ya, yani şu an dediğimiz an nedir? Zaten üç kartlı açılımlarda ne kadarlık süreci gösteriyor? Şimdiyle, yani bu açılımı yaptığımız, bu soruyu sorduğumuz anla sonrasındaki altı aylık süreç içerisindeki dönemi gösteriyor. Dolayısıyla şu anda bu durumu neden yaşıyorum sorusunun tam olarak cevabını aslında en çok bu hanede bulacağım değil mi? Çünkü şu anı gösteren hane burası. Soru daha çok burayla bağlantılı. Peki Ermiş kartı bize ne anlatır? dokuz numaralı Ermiş kartıyla ilk önce buranın yine başta da kupadan dolayı, kupa şövalyesinden dolayı tahmin ettiğimiz üzere burada da e, tahminimizden emin olmuş oluyoruz ki Biraz e, kişinin işte maneviyatı, iç dünyası, bilinçaltı konularıyla alakalı yoğun bir takım şeyler olduğunu, kişinin iç dünyasına dönmesi gerektiğini ve orada bir aydınlanma yaşaması gerektiğini, kendi içinde bazı şeyleri bulması, kendi kendine yalnız kalıp bir süre kendi içini değerlendirmesi, nereye gitmesi gerekiyor, ne hissettikleri neler olduğunu, yaşadığının neler olduğunu aslında kendi içinde daha çok aydınlatması gerektiğini vurgulayan bir mesaj görüyoruz. dokuz numara. dokuz numara biliyorsunuz on numaralı, yani bir bitişi ve yeni bir başlangıcı gösteren on numaralı serimizin bir basamak altında kalıyor. Dolayısıyla ben burada kişinin aslında içsel olarak manevi alanda yaşamış olduğu ya da enerjisel anlamda yaşamış olduğu süreçte belli bir deneyime, belli bir donanıma, belli bir seviyeye, belli bir mertebeye gelmiş olduğunu ama son dönemlerde özellikle yaşamış olduğu deneyimlerin biraz daha artarak ilerlediğini, belki daha fazla hisler, daha fazla rüyalar, daha fazla mesajlar alarak kendi içinde daha çok sorgulamaya, kendi içine daha çok dönmeye, kendinde yaşadığı deneyimleri, kendi iç dünyasındaki alanlarını biraz daha fazla aydınlatmaya yönelten deneyimler yaşadığını düşünüyorum ve aslında şu anda yaşadığı bu durumun nedeninin direkt olarak bu olduğunu düşünüyorum. Tabii bir de burada Ermiş kartının değnek asıyla olan bağlantısını da unutmuyoruz. Çünkü birbirlerini görüyorlar. Dolayısıyla geçmiş bir yıllık süreç içerisinde kişinin hayatına bir anda giren yeni bir oluşumun da bu konuyla aslında bağlantılı olduğunu, yani kişinin hayatına hızlı bir şekilde başlangıç yapmasını sağlayan bu fırsat, bir imkan, e, her neyse bunun da boşuna gelmediğini, kendisini zaten bu süreci sürece yönlendirmek için gelmiş olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla kişi geçmişte başlatmış olduğu yeni başlangıçla, hızlı yeni bir başlangıçla e, duygusal ve manevi hayatında dolu e, çok fazla deneyimler yaşadığını, üst üste deneyimler yaşadığını ve gelmiş olduğu mertebeyi biraz daha ilerletebilmek adına ya da bir sayfaya artık kapatıp yeni bir deneyime, yeni bir sayfaya geçebilmesi ya da bir üst bilinç gibi de düşünebiliriz bunu. Bir üst bilince geçebilmesi için, frekansını belki yükseltebilmesi için de bu doluluğu, bu deneyimleri ya da şu anda içinde bulunduğu süreci yaşaması gerekiyormuş diye düşünebilirim. Burada ne yapacak kişi? Kendi iç dünyasına dönecek, orada bir aydınlanma sağlayacak. Peki bunu nasıl sağlayacak? Şimdi hemen diğer kartımızı da bir bakalım. Açılımımızı böylelikle hem tamamlanmış olalım hem de kişiye bütüne görerek, bütün hikayeyi görerek de daha doğru tavsiyelerde bulunalım ya da yönlendirmelerde bulunabilelim. Şimdi burada Yıldızlar kartı ile birlikte yine Yıldızlar kartındaki e, ana kahramanımızın Ermişler kartına bakıyor olması, kişinin hayatına aslında gidişatında güzel sürprizlerin, güzel deneyimlerin, değil mi? Bir e, burada Biliyorsunuz amaca e, ulaşıyor, kişi müjdeye ulaşıyor. Dolayısıyla güzel haberlerle birlikte amacına, hedefine, hedeflediği noktaya ulaşabilmesi için yaşadığı bir deneyimin içerisinde olduğunu yine bize gösteriyor. Tabii burada hemen şunu da görmemiz gerekiyor. Bakın, bu gizli bir mesaj şimdi, altında yatan bir mesaj. Yıldızlar kartının biliyorsunuz bağlantılı olduğu bir kartımız var. Neydi o? Denge kartı. Denge kartıyla bağlantılı olduğu için bize, yani denge kartından sonra geliyor ya yıldızlar kartı. O yüzden denge kartını biraz daha geçmiş gibi, öncesi gibi yorumlayacağız. Kişinin şu ana kadar bütün hayat deneyiminde, özellikle son dönemlerde daha yoğun olmak kaydıyla yaşamış olduğu her şeyi içine attı, kendi içinde yaşadığı, bütün böyle kendi kendini yalnızlaştırdığı, çevresine işte aman şimdi onun başını ağrıtmayayım, aman onu üzmeyeyim, aman bu kırılmasın ya da bir şekilde kime ne anlatayım, neyi nasıl anlatayım şeklinde sadece kendi içinde, kendi hayatında bir dengeyi sağlamaya çalışmakla uğraştığını, bunu başkalarından destek almadığını, yardım almadığını, bir şekilde içindeki o duygular, düşünceler, deneyimler her, her neyse yaşadığı, bunları dışarıya aktarmadığı için de zorlandığını ve belki de artık çok yoğunlaşmasının sebebi, o ermiş kartıyla birlikte çok her şeyin üst üste gelmesinin sebebi bir yerde kişiyi patlatıp artık dışarıya açılmasını sağlamak. <clears throat> Artık yeter, hani birilerinden destek almalıyım, birilerine anlatmalıyım, bir şekilde paylaşmalıyım e, hissiyatını, düşüncesini yaratmak için de yaşamış olduğunu e, düşünüyorum. Yıldızlar kartındaki buradaki kadın figürü, dişil enerji figürü, kişinin konuda açılacağı kişinin ya da destek alabileceği ya da ona güzel haberleri getirecek olan, onun e, içini rahatlatmasını, ferahlatmasını ve müjdeli haberleri getirecek olan kişinin de bir dişil enerji olduğunu, dişil bir e, yani bir kadın arkadaşı olabilir, bir kadın tanıdığı olabilir. Bu kişinin ona desteğiyle diyelim, ileteceği mesajlarla diyelim ya da bir şekilde ona dokunmasıyla diyelim, o konuda istediği, beklediği ya da belki e, hiç e, ummadığı daha da üstünde, hani beklentisinin daha da üstünde güzel mesajları kendisine getirebileceğini düşünüyorum. Genel olarak şöyle baktığımızda açılım oldukça uyumlu ve şu anda bu durumu neden yaşıyorum diye soran kişiye e, sanıyorum ki cevabını vermiş olduk. Kendisinden gelen geri dönüşlerle bu videoyu izledikten sonra kendisinden gelen geri dönüşleri de sizlerle Instagram hesabım üzerinden paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Şimdi burada bugün belki ilk defa tarotla ilgileniyorsunuz, ilk defa bir tarot yorumu dinliyorsunuz ya da belki de eğitimler aldınız, kendi kendinize yorumlarda yapmaya çalışıyor olabilirsiniz. Her ne aşamada ve her ne seviyede olursanız olun, Eğer ki eksikleriniz olduğunu düşünüyorsanız tamamlamam gereken şeyler var. Ben bu soruda, ben bu açılımda böyle yorum yapmazdım, yapamazdım, bu detayları göremezdim diye düşünüyorsanız eğer, bize astrologyturk nokta com üzerinden, telefon numaralarımızdan, mesajlardan, D M'den, her yerden ulaşabilirsiniz. Eğitimlerimiz hafta, ayda, yılın belirli zamanlarında, süreçlerinde yaklaşık olarak ayda bir bir grup açılıyor. Tarot eğitim gruplarımıza gelebilirsiniz. A'dan Z'ye bütün bu süreci, bu tarz nasıl soru sorulur, nasıl açılım yapılır, nasıl yorum yapılır, bunların tamamını eğer merak ediyorsanız ve ilgileniyorsanız eğitimlerime katılarak öğrenebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ee, yine astroloji ile ilgili ve tarotla ilgili bana merak ettiklerinizi, sormak istediklerinizi videonun altında yorumlara paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgi ve ışıkla kalın.